Mister Cruel, Avustralya'da bin dokuz yüz seksenlerden bin dokuz yüz doksanların ortalarına kadar devam eden gizemli ve dehşet verici bir seri suçlu olarak bilinir. Gerçek kimliği hala sır perdesiyle örtülüdür ve bu nedenle adıyla ilgili kesin bir bilgi bulunmamaktadır. İşlediği suçlar, toplumu derinden sarsmış ve hala çözülmemiş gizemler arasında yer almaktadır. Mister Cruel, özellikle çocuklara yönelik suçlarıyla tanınır. İlk olarak bin dokuz yüz seksen yedi yılında Melbourne, Avustralya'da ortaya çıktı ve bin dokuz yüz doksanların ortalarına kadar en az üç çocuğa karşı işlenen kaçırma, cinsel saldırı ve cinayet suçlarına karıştığına inanılmaktadır. Bu çocukların yaşları on ile on üç arasında değişiyordu ve suçların işlenme şekli son derece planlı ve dikkatlice gerçekleştiriliyordu. Mister Cruel, mağdurlarını kaçırdıktan sonra onları sıkı bir şekilde kontrol altına alır ve uzun süre boyunca rehin tutardı. Ayrıca, suçları işlerken maskeliydi ve dikkatlice izlerini örtmeye çalışırdı. Bu nedenle polis, onun kimliğini belirlemekte büyük güçlük yaşadı. Toplumun endişesi ve korkusu büyüdüğünde, polis geniş bir soruşturma başlattı, ancak Mister Cruel hala yakalanabilmiş değil. bin dokuz yüz doksanlardan bu yana faaliyetleri görünürde durdu, ancak onun kimliği hala bir gizem olarak kalmaya devam ediyor. Mister Cruel, Avustralya'da yaşayan insanlar için hala bir tehdit olabilir ve yetkililer, bu korkunç suçlarla ilgili herhangi bir bilgiye sahip olanları teşvik etmektedir. Bu trajik vakalar, çocukların güvenliği ve suçların önlenmesi konusundaki toplumsal bilinci artırmak için kullanılmıştır ve bu cinayetler hala çözülmemiş olsa da, Mister Cruel'in yakalanması için umutlu bir çaba devam etmektedir.